Yapılan araştırmalar ayak parmak yapısının sizlerin hangi Türk boyundan, kökeninden, ırkından geldiğiniz hakkında bilgiler veriyor. Bunları inceleyerek sizler de hangi Türk boyundan, hangi kökenden geldiğiniz hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Gelin bunları hep birlikte inceleyelim. Birinci ayak parmak yapımız Osmanlı ayak parmak yapısı. Osmanlı ayak parmak yapısı baş parmaktan başlayarak büyükten küçüğe doğru sıralanır, simetrik bir şekildedir. Eğer böyle bir ayak yapısına sahipseniz Osmanlı ayak parmak yapısına sahipsiniz demektir. İkinci ayak parmak yapımız ise Selçuklu ayak parmak yapısı. Böyle bir ayak parmak yapısı baş parmaktan başlayarak ilk üç parmağımız aynı uzunlukta, aynı seviyede, diğer iki parmağımız da büyükten küçüğe şeklinde sıralanır. Eğer böyle bir ayak yapısına sahipseniz Selçuklu ayak yapınız var demektir. Üçüncü ayak yapımız ise Asya Hun ayak yapısı. Bunda baş parmağımız uzun, diğer dört parmağımız aynı hizada, aynı uzunlukta oluyor. Eğer böyle bir ayak yapısına sahipseniz de Asya ayak parmak yapısına sahipsiniz demektir. Ve dördüncü son ayağımız ise Göktürk ayak yapısı. Göktürk ayak yapısı baş parmaktan sonra gelen parmağımız en uzun, diğer üç parmağımız da büyükten küçüğe şeklinde sıralanmış şekilde bulunur. Böyle bir ayağa sahipseniz Göktürk ayak parmak yapısına sahipsiniz demektir. Hadi siz de bu şekilleri inceleyerek hangi ayak yapısına sahip olduğunuzu bulun.